Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin son zamanlarda İslam karşıtı eylemleri çoğaltması, Rusya, Türkiye gibi ülkelerin politikalarına yaptırımlarla müdahale etmeleri, Çin, İran gibi ülkelerin Amerika ile yaşadığı sorunlarda Amerika taraflı yer almaları askeri açıdan çok güçlü 5 devletin Batı'ya karşı cephe almalarına neden olabilir. Bu durum, ortak bir Avrupa Birliği ve Amerika hasımlığı sonucu bu ülkeleri birbirlerine yakınlaştırıp toplu bir harekete zorlayabilir. İşte bu ülkeler kim? Çin, Rusya, İran, Pakistan, Türkiye. Peki bu ülkeler hep birlikte Avrupa Birliği ülkelerine cephe alırsa nasıl bir sonuç doğar? Gelin hep beraber bunları inceleyelim. İlk önce ülkelerin Avrupa Birliği ile ilgili sorunlarından başlayalım. 2014'te uyguladığı dış politikalarına yaptırımda bulunmaya çalışan Avrupa Birliği'ne Rusya'nın cevabı gecikmedi. Rusya, Avrupa'dan sebze, meyve, et, balık ve süt ürünleri ithalatını ve 89 Avrupalı siyasetçi ve askeri yetkilinin ülkeye girişini yasaklayarak yanıt vermişti. Batı ile arası bozulan Rusya, rotasını Çin'e çevirmiş. Çin'le kritik enerji anlaşmaları imzalamış ve ortak askeri tatbikatlar gerçekleştirmişti. 2015 yılında ise Suriye'deki krizden kendilerine pay çıkarmaya çalışan Avrupa Birliği, Rusya'nın oyuna dahil olmasıyla bütün planlarının bozulduğunu açıkça dile getirmişlerdir. Rusya, Suriye'de Esad yönetimine verdiği siyasi ve askeri destekle bu ülkedeki krizin gidişatını değiştirmiştir. 2018 yılında bir Rus ajanın esrarengiz bir şekilde zehirlenmesi ise Avrupa ile Rusya'nın arasını Sovyetler Birliği'nin çöküşü ve Soğuk Savaş'ın sona ermesinin ardından ilk defa çok yüksek boyutlara çıkarmıştı. Avrupa Birliği'ndeki bazı direktörlere göre bu olaydan sonra Rusya'nın Avrupa'yı alttan oymaya başladığı korkusu da açıkça dile getirilmiştir. Rusya, Avrupa ile yaşadığı gerilimin üzerine yıllardır başta Suriye olmak üzere Orta Doğu'da etkisini artırdı. İran, Japonya, Hindistan ve Türkiye ile ilişkileri geliştirmeye başladı.
Geçtiğimiz günlerde Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, Rusya ile yaptığı görüşmesi sonucu Avrupa Birliği ile Rusya ilişkilerinin çok gerilimli olduğunu belirtmiştir. Ardından Michel, Rusya'nın Avrupa Birliği üyesi ülkelere yaptığı hibrit ve siber saldırıları durdurmaya söz vermesi gerektiğini belirterek bu konuyla ilgili tedirginliklerini dile getirmişti. Bunun dışında Avrupa Birliği enerji sektöründe Rusya'ya bağımlı olduğu için de ayrı bir tedirginlik yaşamaktaydı. 2015 yılında İran'ın nükleer faaliyetlerinin denetlenmesi ve karşılığında yaptırımların kaldırılması amacıyla Avrupa Birliği'nin öncü olduğu ve içerisinde Amerika'nın da olduğu bir anlaşma imzalanmıştı. Donald Trump'ın yönetime gelmesiyle Amerika anlaşmadan çekilmiş ve İran'a yeniden yaptırım uygulamaya başlanmıştı. Bunun üzerine İran ise 2019 yılında anlaşmadan çekilerek uranyumun %20 zenginleştirilmesi çalışmalarına başlamıştı. Bu Avrupa'da büyük korkuya neden olmuştu ve Amerika'ya dayatamadıkları yaptırımı İran'a dayatmak istemişlerdi. Pakistan ise yıllardır Keşmir sorunu nedeniyle Hindistan'la sıkıntılar yaşamaktadır. Gerek İslam karşıtı söylemleri gerekse Hindistan'daki sömürgeci politikaları nedeniyle Pakistan'ın karşısında yer alan batılı devletlerse, Pakistan'ın son dönemlerde özellikle askeri alandaki gelişmelerinden kaygı duymaktadırlar. Özellikle Yunanistan ve Fransa gibi ülkelerle yoğun sıkıntılar yaşayan Türkiye ise Avrupa Birliği ile arası bozuk olan bir başka güçtür. Geçmişten beri Avrupa Birliği müzakere sürecinde sıkıntılar yaşayan Türkiye, buna karşın Avrupa Birliği'nin karşısını almaktan korktuğu bir devlettir. Öyle ki Doğu Akdeniz sıkıntısından dolayı Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye büyük yaptırımlar uygulayamamasının tek nedeni, Türkiye'yi sinirlendirip Pekin ve Moskova kanadına tamamen itmenin korkusu olmuştur. Ayrıca Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye karşı gelecek olası bir yaptırım sonucunda gümrük kanunlarının düzenleneceği, göç anlaşmasının yeniden gözden geçirileceği, Boğazlar geçişi cevabı da bizim tarafımızdan açıkça dile getirilmiştir. Avrupa Birliği özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile yıllardır çok sıkı ilişkiler içindedir. Trump döneminde az da olsa zayıflayan bu ilişkilerin Biden döneminde tekrar şahlanması bekleniyor. Özellikle küreseldeki hareket alanı günden güne kat ve kat büyüyen Çin'in kısıtlanabilmesi için çok sıkı bir bağ kurulması çalışıldığı da aşikar. 2013'te düzenlenen insansız hava saldırısında Pakistan'ın da canını yakan Amerika aslında bu 5 ülkeyle sürekli tersleşmektedir.
Özellikle nükleer silah konusunda Avrupa Birliği'nin yürütmeye çalıştığı Amerika, Rusya, İran'la olan anlaşmaları Amerika Birleşik Devletleri teker teker bozmuştur. Dünyadaki nükleer silah sayısının 14.995 civarında olduğu tahmin ediliyor. Caydırıcı güç olarak görülen bu silahlar, elinde bulunduran ülkeleri askeri güç olarak diğer ülkeler üzerinde ciddi baskı ve hakimiyet kuruyor. Yani biz ne kadar askeri güçten bahsetsek de, bugün bozulan anlaşmalar neticesinde en büyük askeri güç, en fazla nükleer silahı olan da gibi görünüyor. Araştırmalara göre 9 ülke nükleer silah barındırmaktadır. Fakat dünyada bulunan nükleer silahların neredeyse yarısı Rusya'nın elinde ve bu silahları kullanma yetkisi sadece Rusya Devlet Başkanı Putin'e aittir. İddialara göre Putin gittiği her yerde yanında götürdüğü 11 kiloluk bir nükleer çanta bulundurmaktadır. Bu çantada nükleer saldırılara karşı erken uyarı sistemi ve nükleer saldırı emirinin verildiği şifreler yer almaktadır. Dahası aslında Türkiye hariç saydığımız tüm devletler nükleer silah barındıran devletlerdir. Türkiye konusunda ise bu durumla ilgili bir takım önlemlerin alındığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerdeki söylemlerinden çıkarılmaktadır. Öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var ama benim elimde nükleer başlıklı füze olmasın. Ben bunu kabul etmiyorum demişti. Askeri güce bakıldığında ise Çin ve Rusya dünyanın en güçlü ikinci ve üçüncü ordularına sahipler. Pakistan ve Türkiye 10. ve 11. İran ise dünyanın en güçlü 14. devletidir. Rusya dünyanın en güçlü kara donanmasına ve tanklarına sahip ülke konumundadır. Çin, deniz kuvvetleri ve askeri güç bakımından dünyada bir numaradır. Pakistan özellikle hava kuvvetlerinde kendisini çok geliştirmiş ve dünyanın 7. en büyük hava donanmasına sahip ülkesidir. İran, roket gücüyle dünyada Rusya'dan sonra ikinci ve petrol rezervleriyle dünyada 4. sırada yer almaktadır. Türkiye ise zırhlı bir araçları ve atak helikopterleriyle dünyada 6. fırkateyleriyle dünyada 3. sırada yer almaktadır. Bugün dünyanın en iyi savunma sistemlerini üreten ilk 100 şirketine bakıldığında Çin'in 8 şirketi, Rusya'nın 2 şirketi, Türkiye'nin ise tam 7 şirketi bulunmaktadır. Bu sayının ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için şöyle bir bilgi verelim.
Dünya savunma sanayinde ilk 100 sıralamaya Amerika, İngiltere ve Çin'den sonra en fazla firma sokabilen dördüncü devlet Türkiye'dir. Başka bir önemli nokta ise gördüğünüz üzere az önce hiçbir Avrupa Birliği devletinden bahsetmedik. Ayrıca Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik konumu ve yıllardır mücadele içinde olduğu terör sorunu nedeniyle uygulamacı askeri gücünün ne kadar etkin olduğu da unutulmamalıdır. Bugün Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de ve Kafkasya'da aynı anda askeri gücünü yönetebilen nadir devletlerden birisidir Türkiye. İdlib saldırısı sonrası kapılarını Suriyelilere açan Türkiye, ayrıca Avrupa Birliği ile yapılan göçmen mutabakatı neticesinde Suriyelilerin Avrupa'ya yayılımı konusunda idareci bir politika sergilemektedir. Avrupa Birliği ile düzensiz göç akınının önlenmesine ilişkin işbirliğini öngören ortak eylem planının uygulamasının kararı alınmıştır. Bugün aramızın bozulması ise bu idarenin de bizim tarafımızdan kontrol edilemeyeceği anlamına gelmektedir. Ayrıca Rusya ve Türkiye 144 milyon ve 82 milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın en kalabalık nüfusuna sahip ülkesi olan Almanya'nın da önüne geçmektedir. Bütün bunların dışında kritik noktalar olan boğazlar bizim tarafımızdan kontrol edilmektedir. Bütün ticaret akışı ve olası bir sıkıntıda Rusya'nın deniz yollarının Avrupa'ya açılış hakkı da bizim elimizdedir. Özellikle son zamanlarda Yunanistan ve Rum yönetimiyle yaşadığımız sorunlarda Avrupa Birliği'nin bizim yanımızda durmaması göze batmaktadır. Amerika'nın ise hem Avrupa Birliği ile ilişkilerini geliştirip hem de Yunanistan'a destek bahanesiyle sınırlarımıza dayanması bizi, Rusya'yı ve Çin'in ticaret yollarını tehdit ettiği anlamına gelmektedir. Özellikle Avrupa ve Amerika'nın bu tutumu bizim Rusya ile olan ilişkilerimizin güçlenmesine neden olmaktadır. Kardeş ülkemiz Pakistan'la Çin'in zaten yıllardır gelişmiş politik ilişkilerinin olduğu ortadadır. Çin'le Rusya ise Amerika'ya karşı birlikte mücadele konusunda sıcak bakmaktadırlar. İran'ın nükleer sorunu ve bütün bunlar birleştiğinde ise bu 5 ülkenin tüm Avrupa Birliği'ne korku saldığı gözlemlenmektedir. Biz de sizler için askeri açıdan şöyle bir karşılaştırma yapmak istedik. Avrupa Birliği'ne üye 27 ülkenin askeri gücüyle bu 5 ülkenin askeri gücünü karşılaştırmak istedik. İlk olarak insan gücünden bahsedelim. Bu 27 ülkenin insan gücü yaklaşık 195 milyona sahip olabilecekken, bahsettiğimiz 5 ülkenin insan nüfusu 1 milyarı geçmektedir. Bunun dışında hava kuvvetleri 10.000 ve deniz kuvvetleri 2.000 adetlik filoyla Avrupa Birliği'ne göre 2 kat daha güçlüdür.
Kara kuvvetleri ise 25.639 tankla Avrupa Birliği üyesi 27 ülkeden yaklaşık 5 kat daha güçlüdür. Roket ve topçu birlikleri açısından bakıldığında ise Çin, Rusya, İran, Pakistan ve Türkiye koalisyonunun Avrupa Birliği'ne göre 8 kat daha güçlü olduğu görülmekte. İşin içine Amerika Birleşik Devletleri girse bile askeri üstünlüğün devam edeceği bilinmektedir. Öyle ki Amerika ve Avrupa üyesi tüm ülkeler birleşirse bu 5 ülkeye karşı sadece hava kuvvetleri açısından üstünlük sağlayabilecekler. Geri kalan bütün donanmalarda bu 5 ülkenin üstünlüğünün devam ettiği görülmektedir. Özellikle İngiltere'nin Avrupa Birliği'ni terk etmesi bu koalisyonu daha da güçsüzleştirmektedir. Gördüğünüz üzere Avrupa Birliği her ne kadar kalabalık ve güçlü bir koalisyon olsa da bu 5 ülkeye karşı büyük bir hata yapması bir yok oluşla sonuçlanabilir. Bu yüzden yıllardır ufak ve titiz adımlarla ilerlemeye çalışmaktadırlar. Şu an için güvenebileceği tek liman Amerika gibi görünse de olası bir karşılaşmada bu 5 ülkeye karşı hiç şansları yok gibi görünüyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Kara Kutusu.